İsmail Yüksek cezaevindeki Mert Hakan'ı unutmadı. Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı mağlup ederek kupayı kazanan Fenerbahçe'de İsmail Yüksek, maç sonrası açıklamalarda bulundu. Milli futbolcu, takımın hak ederek kazandığını vurgularken, burada olmayanlar var, onlara da selam olsun sözleriyle dikkat çekti. Yüksek'in bu mesajıyla cezaevindeki takım arkadaşı Mert Hakan Yandaş'a da selam gönderdiği ifade edildi. Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu İsmail Yüksek, Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı yendiklerini söyledi. İsmail Yüksek, ara transfer döneminde takıma katılan futbolcuların kısa sürede uyum sağladığını belirtti. İsmail Yüksek, burada olmayanlar var. Onlara da selam olsun, diyerek cezaevindeki takım arkadaşı Mert Hakan Yandaş'a selam gönderdi. Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu İsmail Yüksek, Süper Kupa finalindeki Galatasaray galibiyetinin ardından konuştu. Mücadeleyi değerlendiren Yüksek, mükemmel mücadele, hak ederek kazandık. Tüm takımın ayağına sağlık. İnşallah sezon sonunun fragmanı olur. Herkese teşekkür ederim, ifadelerini kullandı. Yeni transferlere özel parantez. İsmail Yüksek, ara transfer döneminde takıma katılan futbolcuların kısa sürede uyum sağladığını da vurguladı. Milli futbolcu, yeni transferler kısa sürede mükemmel uyum sağladı. Teknik heyet, yönetime teşekkür ederim, dedi. Mert Hakan'a selam. Açıklamasının sonunda dikkat çeken bir mesaj veren İsmail Yüksek, burada olmayanlar var, onlara da selam olsun sözleriyle konuşmasını tamamladı. Yüksek'in bu sözleriyle, cezaevinde bulunan takım arkadaşı Mert Hakan Yandaş'a da selam gönderdiği belirtildi.